Tamam, onu da başla şimdi.
İyi. Şu saçını biraz daha bu tarafa.
Kızım çok güzel çıkıyorsun.
Hı? Ha.
Çok güzel, bayağı güzel. Bak buradan bakıyorum çok güzel çıkıyorsun. Bunu da başla.
Evet, güzel orada siyah.
İki tane gözlüklü insan oturup bir şeyler konuşacak.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz neydi, özür dilerim.
Söylemeli miyim bilmiyorum. Güven vermediniz bana.
Oo, tamam hatırladım seni ben. Seni hatırladım. Kaçıncı seansımızda? Üçüncü falan oldu değil mi bu?
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam. Güzel, çok güzel hanımefendi. Nasıl sorunlarınızı aşabildiniz mi? Görmeyeli aşama kaydedebildik mi?
Yani pek aşama kaydedemedim.
Niye kız, ne oldu anlat bakalım.
Bir de o kadar para veriyoruz size, farkında mısınız? Pek bir işe yaradığını düşünmüyorum ben.
Böyle sen geçen de bana çok yüklendin, böyle yapma. Böyle yapma kızım. Sorunlarım ben değilim. Sorunların nedeni sensin. Sana odaklanalım istersen. Ben senin düşmanın değilim. Ben seni burada tedavi etmek için buradayım.
Evet, edelim o zaman.
Tamam. Annengille sorununu ne yaptın? Konuştun mu babanla?
Ve konuştum da pek çözüme kavuşulmadı.
Sen ne konuştun? Ne dedin babana?
Dedim yani, araba istiyorum dedim.
Anlat. Sorunlarını böyle mi çöz?
Bütün sorunlarım hallolacak dedim. Sorunlarına sıçayım senin dedi.
Böyle mi konuştuk kızım? İyi demiş. Annenle ne konuştun?
Annemle konuşmuyoruz ya.
Ama kızım sana verdiğimiz ödevlerin hiçbirini yapmamışsın. Nasıl ilerleyeceğiz böyle? Nasıl aşama sonra da bana beceremedim falan. Dedik ya babanla travmalarını konuş diye.
Dinlemiyor.
Dinlemez, dinlemez. Onu bir getir, ben onu dinletirim ona. Tamam, tamam. Ayşe. Buraya Ayşe diye yazmışız. İsmin Ayşe'ymiş.
Yok. Ayşe olsa duramazsın. Ecem'dir o.
<laughs> Güleyim senin güzel hatırına. Ayşe'cim, şimdi seansımızın prosedürlerini yerine getirmemiz gerekiyor ki bu saat dolsun değil mi? Yoksa nasıl geçecek vakitte? Bunları da yapalım ki dolsun biz de yani ekmeğimizi.
Değil mi? Ya dolduralım o seansı. Hadi bakalım.
Ayşe'cim hazırsan şimdi biraz çocukluğuna dönelim. Kaleme bak. Bak kaleme. Ama dal biraz çocukluğunu gözünün önüne getir. Gözlerini sakın kapamama.
Tamam.
Bizim testlerimizde gözler kapatılır falan derler. Yok yalan. O bilmiyor onlar. Gözlerini sakın kapama.
Hı hı.
Tamam, çocukluğunu gözünün önüne getir. İlkokulu gözünün önüne getir. Geliyor mu gözünde ilkokul?
Geliyor.
Tamam, tamam.
Şu anda geldi. Geldi. Tam şu anda geldi.
Tamam, şimdi daha iyi hatırlaman için ilkokul öğretmenini oynayacağım ve sana kızacağım. Bakalım travmalarını tetikleyip senin o travmanın kökünü inebileceğiz mi kızım? Bir bakalım ona.
Tamam. Peki şimdiki yaşımla karşılık vereyim mi bir öğretmen olarak?
Hazır mısın? Şimdiki yaşında karşılık verme kızım ya. Çocuk haline karşılık ver.
Tamam.
Ha, çok o zaman güçlü hissetmediğin için bu zamanki haline karşılık vermek istersen de karşılık verme. Yine verme. Ki travmanı bulalım kızım. Öyle bulamayız travmanı. Öyle çıkmaz. Öyle çıkmaz kızım. Hazır mısın?
Evet, hazır.
Ödevini yapmamışsın, ben sana kızacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Ayşe ödevin nerede?
Yapamadım hocam.
Nasıl yapamadın ya?
Sular kesik.
Ne alakası var ya? Gerizekalı mısın sen? Ayşe iyi misin? Ne oldu? İyi misin Ayşe? Oo sen bayağı ciddi, senin sıkıntın var. Bayağı var senin sıkıntı. Senin sıkıntın var kızım, sen hocaya git. Kızım sen hocaya git. İyi misin Ayşe, kendine geldin mi? Biraz travmanı biraz daha tetiklemek için de o sınıfın içindeki öğrencilerle olan sorunlarını falan da konuşacağız.
İyiyim. Biraz tekrar yaşattınız bana onu.
Evet evet. Ne yaptın abi? Bir şey yapmadım amına koyayım da. Tamam, hazır mısın?
Hı hı.
Şimdi silgini vermişsin kıza. Silgini unutmuş. Çöpe hatırlama yeri istiyorum.
Hı.
Kız yok diyecek. Erkek arkadaşın. Erkek ya da kız, sınıf arkadaşın.
Tamam.
Silgini iste.
Geçen silgimi vermişim. Sana verebilir misin?
Ya yok silgi.
Nasıl yok?
Yok.
Nasıl yok?
Erkek Fatma. Erkek Fatma.
Şimdi
Dur dur, sakin ol, sakin ol. Tamam otur, ne yapıyorsun sen? Allah delisi seni. Allah delisi. Allah. <laughs> Allah. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Tamam.
evet, çarpılacağım.
Ayşe bu seni çok tetikledi. Bayağı tetikledi kızım, ne oldu?
Evet, tetikledi.
O zaman çok mu travmatik olmuştu?
Eşyalarıma çok değer veririm.
Dünya malına değer verir misin?
Veririm.
Tebrik ederim güzel kızım. Tamam. Bak bu ilkokul zamanın bayağı sıkıntılı kızım senin ya. İlkokul zamanın bayağı sıkıntılı. Buna ben ilaç yazacağım. İlkokul zamanının özel çok güzel ilaçlarım var benim. Ben çıkardım. Onları iç kızım. Onları kesin iç. Tamam mı?
Nasıl bir ilaç?
Çıkışta sana kapıda duran kız versin sana.
Hı.
Ama daha kutuya koymadık. Bir avuç versin, poşetin içinde onlar.
Günde o zaman ne kadar almam lazım?
Günde ondan bir 5-6 tane iç kızım sen.
6.
5-6 tane iç. Bu ilkokul anın aklına geldikçe bir tane daha iç.
7'ye çıkıyor o zaman ama ben tek sayı sevmiyorum. Çift. 8'e tamamlarım ben onu.
Sana bir ilaç daha var, onu da versin. Bir ilaç daha var, onu da versin. Ben ona çıkışta söylerim, onu da içsen. Kızım tamam, şimdi daha biraz daha travmadan daha iyi tetiklemek için başka alanlara da gideceğiz hazırsan. Çocukluğuna kadar gideceğiz kızım. Bugün seni bu illetten kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Çok... Tamam. Hazırım buna. Bunu yapmamız lazımdı.
Evet, değil mi?
Lazımdı. Evet.
Evet, evet.
İyileşmem lazım.
Tamam şimdi bir kaleme odaklan bakalım.
Kaç yaş?
Emekliyor musun?
Yani biraz yürümeye başlamışım o an.
Emeklemeye geri dön. Emeklemeye geri git kızım.
Tamam.
Geri git. Babanla annenin sen emeklerken cinselliklerini yapacağım. Travmanı tetiklemek için. Tamam mı kızım? Hazır. Neye güldün kızım? Belki bundan bir şey çıkar kızım. Bilmiyoruz. Hazır mısın kızım?
Evet. <clears throat>
Fadime. Ne var? Fadime. Ne? Allah belanı versin ya kızım ne? Şş, gel buraya gel. Ne yapıyorsun? Çocuk var, çocuk var. Ya bir şey olmaz.
Anne!
Aa konuştu.
Anne!
<clears throat> Bir şey olmaz kız, sen şunu odaya götür ben seni şimdi. Gibi daha...
Gitme anne, gitme.
Çat, pat, güm, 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 güm. Yapma, yapma, dur. Ya gel buraya.
Anne!
Ah, ah, o, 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 orası, orası, orası.
Anne!
Aa, tamam, çok güzel.
Anne!
Çocuklar, çocuklar, sikerim çocuğunu.
Annemi istiyorum.
Sikerim ananı avradını sikeceğim senin amına kodumun karısı. Eğil, eğil. Bacağını şöyle.
Anne!
Dur, dur, dur. Tersime geldi, tersime geldi.
Evet.
İyi misin?
Bu çocukluk pek anım olmadı.
<laughs> Sen bayağı ağladın kızım.
Evet. Gözümün önüne geldi o an. Engel olamadım.
Evet. Evet, evet, evet. Sen... Tamam kızım. Tamam güzel kızım. Tamam güzel kızım. Tamam şimdi biraz daha lise zamanlarına götüreceğiz seni. Lise zamanlarındaki travmalarını bulmaya çalışacağız.
Şiddet yani.
Şiddet mi vardı lisede?
Full şiddet.
Lisede şiddetin var mıydı? Allah aşkına bir daha bir daha saldırma, tamam mı?
Her zaman.
Öyle ani hareketler yapma. Bir tane yapıştırırım, sümsük gibi yere yapışırsın. Yanlış anlama. Benim de elimin ayarı yoktur yani, çok kötü yaparım. Hasta masta dinlemem yani. Ne oldu? Sen de ciddileştin. Şaka yapıyorum kızım ya. Ben öyle hastaya şiddet uygular mıyız? Tamam. Şu kaleme bir odaklan bakalım, lise zamanına götür. Sen kaç yaşındaydın bu arada ya? Tamam söyleme. Söyleme. Hasta gizledi, onu söyleme bana. Bu lise için biraz da şöyle sollara sollara yapmak lazımdır.
Hı. Alt üst. Önemli.
Kaçıncı sınıfsın şu an?
9.
Dur biraz 10-11'e gidip çıkalım.
10, 11'e gidelim.
Kaç şu an?
Heh, tamam.
Duruyor mu?
11. Durun.
Sana yürüyen çocuk var. Onu reddet kızım. Onu reddet kızım. Onu reddet. Bu seni bu illetten kurtaralım kızım.
En sevdiğim.
Ya Ayşe. Sizin zamanınızda Instagram falan var mıydı?
Ne var? Vardı.
Ha iyi tamam. Sen o zaman çok... Tamam. Neyse. Seni listeden çıkarayım ben ya.
Neden?
Ha?
Ne listesi o?
Yok bir şey listesi değil ya. Bir şey listesi değil de şu. Tamam devam edelim.
Hı.
Ayşe şey diyeceğim ya. Çıkışta ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ne gevşeksin ya.
Ha kızım ne olacak ya? Amma kasıyorsun. Aa!
Çok iğrenç kokuyorsun. Gider misin yanımdan?
Ne kokması kızım ya?
İğrenç kokuyorsun.
Sigara içtik arkadaşlar teneffüste.
Duş falan almıyor musun sen ya?
Duş alıyorum her pazar akşamları annem yıkıyor beni.
Lütfen siktir git.
Ağzını bozma ama.
Git lütfen.
Kızım sen ne şeyden mi? Büşra'dan mı böyle yapıyorsun? Biz ayrıldık kızım Büşra'yla.
Büşra kim ya? Ben seni tanımam etmem. Onlar beni tanır.
Nasıl tanımazsın ya? Teneffüste hep gözünün üstünde bakıyorum. Arkadaşlar dedi bu kızın gözü üstünde dedi. Buna git bir konuş dedi.
Kokun artık görünüyor ya, o yüzden bakıyorumdur.
Bir şey soracağım. Psikolog olarak soruyorum. Çok mu kokuyordu o? Kokuyla ilgili bir travmam var diyebilir miyiz?
Evet, var.
Allah Allah.
Var. Koku takıntım var benim.
Çok duş alır mısın gün içinde?
Alırım.
Günde kaç kere ya da haftada ne? Duş alma rutinini bana söyler misin?
Günde 4 defa alırım. Çift sayı takıntım var. Tek yapamıyorum.
Kızım senin psikolojin yarrağı yemiş ya, yanlış anlama. Bayağı kötü olmuş senin psikolojin ya. Senin psikolojiyi nasıl toplayacağız bilmiyorum. Arkadaşlarla birkaç psikolog biz sana girelim kızım.
Tek yetmiyor.
Birkaç psikolog görüşelim seninle biz. Ben bir dahaki seansa birkaç arkadaşım var. Hepimiz sırayla seni bir terapi edelim kızım. İstersen. Öyle yapalım mı kızım?
Yani güven vermediniz.
Yo yo, hiçbir şeyin kalmaz kızım.
Fiyatta artış olacak mı?
Bütün dertlerinden arınırsın güzel kızım benim.
Fiyatta artış olacak mı?
Fiyatta.
Anlaştığımız fiyataysa okey.
Diğer psikolog arkadaşlarla birlikte geldiğimizde biz sana para ödemiyoruz değil mi? Yine sen bize para ödüyorsun.
Aynen.
Tamam, fiyat aynı kızım. Fiyat aynı güzel kızım benim. Güzel kızım.
Ne yazıyorsunuz orada? Bakın ben bazen şaka yapıyorum.
Ha? Aa, bunlar bir kere hızlıca gösterebilirim.
Şakalarım falan ya.
Bu hasta doktor şey gereği çok hızlı göstermem lazım.
Deli bu yazıyordu.
Nasıl okudun lan? <laughs> Dur bak onu hakikaten yazayım.
Nerem deli benim?
Ha?
Nerem deli?
Yok deli değilsin ya. Deli değilsin. Tamam. Ayşe ben 3 aşağı 5 yukarı senin tanını koydum kızım.
Ne? O tanı konulamıyor zaten ben.
Hı?
Kaç tane sizin gibi böyle başıboş gezen psikologlara gittim. Hiçbir tanı konulamıyor bana.
Düzgünle git. Düzgünle git.
Evet.
Seni zorla götüren mi var?
Bulamıyoruz ki. Yok piyasada yok. Evet. Neymiş bana tanı koydunuz? Yazdınız buraya ne? Ne koydunuz?
Bak elin ayağın bir doğru dursun. Elin ayağın doğru dursun. Vallahi bak. Heyheylerim üstümde zaten. Ne yazdık? Sik yazdık. Ne yazdık? Tedavi etmeye çalışıyoruz seni. Gülme.
<laughs>
Allah Allah. He ilk baştan söyleyelim tedavini de bir daha gelme. Yok. 10. seansa kadar bok söylerim. Yanlış anlama, biz de yani ekmek, yani ev geçindiriyoruz. Ne?
Doğru. Buldunuz benim gibi manyağı.
İşte sen işte ne işte sen gibi 3 tane böyle fix müşterin olsa oh kebap.
İyi para var diyorlar.
Senin derdin biter mi lan?
Doğru.
Derdin biter mi? Şu hareketlerini gördün mü sen? Bir kendinin farkında mısın yani? Bayağı sıkıntılısın sen. Ama çözeceğiz kızım, rahat ol. Çözeceğiz, rahat ol, rahat ol. Seansımızı da yavaştan noktalamamız gerekiyor Ayşe'cim. Şimdi istersen
Bu kadar mıydı yani? Bu kadar para verdik. Bu kadar mıydı?
bir seansta bu kadar yapıyoruz, ne yapalım?
Google yorum hemen yazıyorum. 0. 0 yıldız var.
Biz Google'a ilan koymadık kötü yorum yazacaklar diye.
Ben bulurum.
Bul da onu kim bulacak? Tamam Ayşe'cim. Son olarak sana bazı psikolojik sorular soracağım arka arkaya.
Hı hı.
Onlara verdiğin cevaba göre seansımızı bitireceğiz. Diğer seansta ne yapacaklarımızı biz sana mesaj olarak, SMS olarak atacağız kızım, tamam mı?
Tamam hadi sorun.
Hazır mısın?
Hı hı.
<clears throat> Çok hızlı soracağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Aklına gelen ilk şeyleri söyle güzel kızım benim. Güzel kızım, seni bu dertten illetten kurtaracağız.
Tamam.
Allah'ın izniyle güzel kızım benim. Hazır mısın?
İnanıyorum.
İnanıyor musun?
Kurtulacağım.
Kırmızı araba. Alalım, ilk aklına gelen şeyi söyle.
BMW.
Rolex saat.
Para.
Baba.
Tehlike.
Küçük kurt.
Atıl.
Ne?
Kediye Ayaz unutmaz.
Ya bu sikeceğim meme şakanızı da siz de. Devam ediyorum. Annenin tarağında kalmış saç.
Pis.
Tamam. Bekaret. Buna cevap vermeyerek bakmak bir cevap mıydı o? Tamam, devam et. Diğer soruyu soruyorum. Yağlı saç, kokan erkek, kilotta kaka lekesi. Buna bir cevap vereceğim.
Midem kalktı, ben gidiyorum dedi.
Dedi mi?
Dedi.
Aa, çoklu kişilik bozukluğu.
Midem.
Çoklu kişilik bozukluğu. Tamam Ayşe'cim, bu seri sorularımızı da sorduk. Ben akşam yanlış anlama bir kadeh viski koyacağım.
Hı hı.
Bu yazdığım notları da önüme alıp bir güzel düşüneceğim kızım. Biz bu kızı ne yaparız? Biz bu kızı pardon yani biz bu kızı yola koyabilir miyiz diye.
Yani şuna inanıyorsunuz. Ben evlenince mi düzeleceğim?
O dilim sürçtü ya.
Yok.
Tamam Ayşe'cim, tam senin seansın doldu.
Yok yani.
Var mı sormak istediğin bir şey?
İlişkilerim neden gitmiyor?
Ya onu bir dahaki seans anlatır işte o uzun hikayesini. Aa, sen de hepsini bir seansa sığdırmaya çalışıyorsun. Yok kızım öyle. Senin ruhun fakir kızım. Senin ruhun fakir. Bir seansta öyle hepsi çözülmez.
Neyin fakiri var bende? Neylik fakiri? Parasal anlamda değildir yani.
Tamam. Tamam kızım, çok teşekkür ederiz.
Mutluluk fakirliği var olabilir.
Ondan. Dedik ve bitirdik. Bu alkış yoktu. Bu adeti çıkarma başımıza bir de.